Başarı notunun hesaplanması. Başarı notu, ara sınavdan aldığımız not artı olarak verilirse ödev, proje, sunum gibi faaliyetlerden aldığımız notların ağırlıklı ortalamasının yüzde ellisi ile yarı yıl sonu sınavdan aldığımız notun yüzde ellisi alınarak hesaplanıyor. Peki dersten geçme notumuz nedir? Üniversitemizde çan eğrisi yani bağıl değerlendirme uygulanıyor. Bir dersin çan eğrisine değerlendirilebilmesi için sınava ondan fazla öğrencinin katılması gerekiyor. Ondan az öğrenci var ise derste ve sınavda geçme notumuz ellidir. Öğrenci sayısı bahsettiğim gibi ondan fazla ise de çan eğrisi yani bağıl değerlendirme sisteminde başarımız sınıfta o dersten sınava giren tüm öğrencilerin başarı düzeyleri dikkate alınarak değerlendiriliyor. Bununla ilgili web sitemizde yönergeler arasında bağıl değerlendirme sistemine ilişkin yönergeyi inceleyebilirsiniz. Dersten aldığımız notlar harf notları olarak O İ S'ten ilan ediliyor. Bir dersten A A, B A, B B, C B, C C, D C, D D, B I ve M harf notlarından birini görüyorsak o dersten başarılı olduğumuzu anlıyoruz. F D, F F, D Z, B Z harf notlarından birini aldıysak da o dersten başarısız sayılırız. D Z harf notu ile karşılaşıyorsanız dersten devamsızlıktan kaldınız demektir. Biliyorsunuz derslere yüzde yetmiş devam zorunluluğumuz var. Hatta hazırlık sınavında bu oran yüzde seksen. Devamlılığınızı o üzerinden takip edebilirsiniz. Dersten geçme ile ilgili sorunuz olur ise akademik danışmanınıza danışabilirsiniz.